Şimdi buradan giderek aslında bir başka bir bahs açacağım. Geçen hafta kaldığım noktaydı. Orada onu devam edememiştim. Bir kısa bir İnönü şeysine girmek istiyorum. Şimdi yani Taksim'in siyasi nokta haline gelmesinin tarihini onu da bir başka sunumdan anlatacağım çok kısa bir şekilde. Yapısal dönüşümü anlattım. Onu tekrar girmeyeceğim. Nasıl adım adım büyüdü. Fakat bir şey yani burada bir 20'ler Taksim var şu rotunda. Sonra bir 40'lar Taksim var. Yani bu 27'den 38'e kadar kalan bir rotundadan ibaret bir şey var. Şuralar tamamen 38'e kadar bugünkü Taksim Meydanı ahır, bugünkü Gezi kışla. 38'de ahırlar, 40'ta kışla yıkılarak bugünkü açık mekan oluşuyor. Ve burada en önemlisi şu, buraya bir İnönü heykeli dikilecek. Bu İnönü heykelinin de kaidesi için yarışma açılıyor. Sonra açılan yarışma değil, yine başka bir şey yerine konuyor falan filan ama sonuçta o kaide yapılıyor. Fakat heykel oraya asla konmuyor. Yani 43 yılında yapılan heykel, bronz heykel orada kalıyor. Onu bir kısa şey yapmak istiyorum. Ama şöyle bir takım başka görüntülerden de gidelim kısaca. Şöyle yani aslında İnönü heykeli daha şey, yani kütlesi, yani şeyin kaidenin kütlesi ile var olan Cumhuriyet Anıtı'nın kütlesi aynı. Ama bunun üzerine bir de devasa şey binecek. Atlı bronz heykel binecek de bunun üzerine. Ama o yapılmıyor hiçbir zaman için. Şöyle şurada mesela 60, 67 yapılmış bir uçaktan bir çekim. Bunu BBC'den aldım. Şöyle gözüküyor bu. Rudolf Belling, ne derler, heykeltıraş. Belling de ilginç bir adam aslında. Almanya tarihinde bu Nazilerin 36'da açtığı iki tane sergi var. Bir tanesi Soysuz Sanat, Entartete Kunst. Soysuz veya ne diyelim buna? Yozlaşmış sanat. Yoz sanat sergisi. Bir de Münih'te aynı anda iki sergi açıyor. Bir tanesi Yoz sanat sergisi ve oradaki her şeyi yani böyle gösterip sonra yakıyorlar. Bir de Yeni Alman Sanatı diye bir sergi açıyorlar. İki sergide birden aynı anda gösteren tek sanatçı Rudolf Belling. Çünkü Rudolf Belling savaş öncesinde daha yani yaptığı soyut işlerle bir işte Dreiklang diye bir işi var bunun, çok meşhur. Berlin'i işte Paris'in, Londra'nın, New York'un yanında bir avantgard sanat alemine sokan, Almanya'yı böyle yani daha ilerici avantgard sanatın coğrafyası haline getiren ilk sanatçı. O anlamda yoz sanatçı.
Ama aynı zamanda işte meşhur boksör Max Schmeling var. Onun portresini yapıyor böyle bir hani bir Cermen savaşçıyı şey yapmış olmakla o da yeni Alman sanatı olmuş oluyor. Yani adam çünkü şey aslında çok şey bir adam yani gayet pragmatik. Her şeyi birden meraklı bir insan. Yani soyut da çalışıyor, realist de çalışıyor, hepsini de yapıyor. O yüzden Naziler nereye koyacaklarını bilemiyorlar. <laughs> Hem yakıyorlar hem gösteriyorlar falan ama sonuçta yaşatmıyorlar çünkü karısı Yahudi. Yaşayamıyor Almanya'da. Önce Amerika'ya gidiyor, sonradan buraya geliyor ve İnönü'nün gözdesi oluyor. Ve İnönü'yle hakikaten çok şey yani böyle şey bir ilişkileri var. Son derece.
Konmayan heykel o mu?
Heykel bu, evet.
Konma.
Evet, heykel bu. Mevhibe Hanım şapkası çok şık. Gördüğünüz gibi. Rudolf burada. Şurada kendisi. Keltaş. Burada bir müsteşar bilgi veriyor. Yani çok şeyler. Bakın ne kadar son derece yakın ve şey bir hoş bir ilişkileri de var aslında belli ki. Bu arada. Şimdi heykel yapılıyor. Yapıldığı sırada henüz milli şef İnönü. Fakat sonra konmaması, yani o meydana konmaması kararı da İnönü gene kendisi veriyor. Şimdi burada çok önemli bir nokta var. Yani ve biliyorsunuz yani savaş Mayıs'ta biter. Ocak ayında Türkiye Almanya'ya savaş ilan ediyor. Ve onunla birlikte yani Türkiye'nin savaşı kazananlar tarafında masaya oturacağı, Marshall Yardımı'ndan faydalanacağı, Batı blokunun parçası olmaya doğru gideceği falan filan kararlar aslında savaş bitmeden önceki son 6 ayda verilmiş oluyor. Onun öncesinde yani milli şef şeysi, ne derler, düzeni çok daha iki savaş arasındaki diğer totaliter sistemleri bize hatırlatıyor. Yani şeye bakalım mesela 1930 savaş ve 39 yılında mesela kaç tane tek parti rejimi ve onun şeysi var, başkanı var. İşte Stalin var, Mussolini var, Hitler var, Salazar var, Franco var, bir de İnönü var. Yani tek parti tarafından seçilmiş liderler bunlar. İşte Mussolini ve Hitler savaş nedeniyle tasfiye oluyor. Ama diğerleri yani Stalin, Salazar ve Franco ölene kadar o devletin tek hakim olarak sürdürüyorlar. Yani tek parti devletinin başkanı olarak kalıyorlar. Bu grup içerisinde farklı bir hikaye yaşayan tek insan İnönü'dür. İnönü iktidar kaybediyor. Ve kaybedeceği iktidar, yani iktidar kaybedeceği seçimleri hazırlayan şey aynı zamanda siyasetçi. Yani ona giden süreç içerisinde kendi milli şeflikten, işte o şeyden yani o, işte o atlı heykelin yani Roma İmparatoru şeysinde kılığında yapılmış heykelinden şey. Şimdi ona girmeyeceğim. O da benim şey doktora tezimin konusu. Oralara şimdi hiç girmeyeyim. Ama bir şekilde yani orada yani kardeşini seven ve onu çok sevdiği için tanrılığı hak eden insan şeysi.
paradigması hakim. Yani antik çağda, Helenistik dönemde insanların hangi koşullarda tanrı olabildiğine dair ciddi bir teolojik bir külliyat var. Mesela kurtarıcılar, mesela kurtarıcı olmak bir ölümlü şahsın tanrı olması, yani adına tapınak yapılması, kutsal günleri olması, kutsal kitapları olması, işte kutsal ilahileri ve bayramları olması, ritüelleri olması için bir neden. Kurtarıcılar için bu işler yapılıyor. Karizma bir başka bir teolojik kavram. Karizmatik, yani karizma insanı insandan diğer insanlara ayırıp onu tanrılar katına yükselten bir özellik. Ama bir de mesela aşk var. Yani bir tanrıyı çok seversen, yani ona duyduğun aşkla onun içerisinde eriyorsun. Fenafillah şeysi üzerinden sen de tanrı katına ulaşıyorsun. Özellikle kardeşini çok sevmek mesela böyle bir şey. Philadelphia kavramı mesela, Philadelphos, kardeş sevgisi üzerinden tanrılaştırılan hükümdarlar var. Yani Suriye'de, Mısır'da, İran'da çok yaygın şeyler bunlar. Anadolu üzerinde de giderek Batı düşüncesine geçiyor bu fikirler. Yani Kemalizm din midir diye sorduğunda bunun yanıtı, eğer Helenistik teoloji üzerine bakarsak evet, çok net olarak din. Yani yani Anıtkabir'i çok net olarak bir şey, yani antik çağ, imparatorluk kültü, bir insanın tanrılaştırılması sürecinin şeysi okumak mümkün. Yani o mimari gelenek ve o plastik gelenek içerisinde okumak mümkün gerçekten. Ve tamamen bu yani ve 30'larda falan bütün arkeolojinin, sanatın falan kullanımı çok bu konuda gayet net. Yani Akurgal'ın yaptığı işler, işte Aslanlı Yol için açılan yarışmanın şartnamesi falan filan bir sürü konu var. Yani çok net olarak aslında bu yani insanların tanrılar katına çıkartıldığı dönemin bütün referansları çok bilinçli olarak, bunlar bilinerek ve farkında olunarak yapılıyor. Bu anlamda şurada yapılan iş de aslında yani insan tarihinin çok bin yıllık bir şeysi. Derler, bir geleneği içerisinde oturtulabilir bir pratik şu anda burada gördüğümüz. Fakat bundan vazgeçiliyor. Başka bir şey oluyor. Ne oluyor? Yani İnönü kaybediyor seçimleri. Şimdi burada elle gördüğümüz Celal Bayar'la aslında şeyler, yani biliyorsunuz yani ciddi bir şekilde yani kanlı bıçaklı düşmanlar. Bu işte meşhur yani 37 Dersim Harekatı esnasında yani ikinci harekata karşı çıkarak İnönü tasfiyesini sağlıyor. Celal Bayar gözü kırpmadan, zaten ikisi çok farklı. Yani Celal Bayar daha komiteci gelenekten geliyor. İnönü çok daha legalist bir ordu geleneğinden gelen, yani çok farklı kafada devlete bakan insanlar. Rahatlıkla işte hemen İnönü yerine Celal Bayar geçiyor. İnönü'nün o yıl içerisinde yani ortadan kaldırılacağı düşünülüyor, saklanıyor falan filan, yok yani. İnönü piyasada yok. Celal Bayar devlet işlerini götürüyor. Fakat bir şekilde her ne oluyorsa da işte o 10 Kasım gecesi ertesi sabah parti topları ve bir şey Tek sesli olarak İnönü'yü ebedi şef seçiyorlar. Yani bu dünya siyaset tarihinin en büyük muammasıdır ne olduğu.
Ama bütün şey bilindiği kadarıyla mecliste kendi adamları var.
İşte ya ama bunu becermesi yani kendisinin ortadan kaldırılacağı bir bütün yıl boyunca Dersim Harekatı sırasında tamamen arazi olayı deniyor ve yani hani ortada görünme deniyor. Yani her an bir suikasta bir şeye kurban gidebilir, zehirleyebilir, şu olabilir, bu olabilir. Yani İnönü yok o bir yıl boyunca. Fakat parti öyle bir ele geçirmiş ki yani Atatürk'ün öldüğü gece ertesi sabah bunu ebedi şef seçiyorlar. Bu inanılmaz. Yani bunu nasıl becerdiği bu yani inanılmaz bir iş.
Derler ki Bayar'a da gitmişler.
He?
Bayar bana hiç gelmeyin demiş. Yani o baştan o da biliyormuş o kadar sağlam olduğunu.
Evet. Fakat şeyden sonra 50'de peki bir adıma geri gidelim. Yani milli şef olduğu dönem içerisinde hani şey çok işte paralardan Atatürk'ün resmini kaldırdı. O çok kişisel bir şey değil aslında. O hakikaten kanunda öyle yazıyor. Yani devlet başkanının resmi paralarda yazar deniyor. Yani o özel bir şey falan değil. Fakat bir şekilde ikinci şey olarak kendisini koyuyor net olarak bir yani hükümdar kültürünün parçası olarak işte bütün o heykel meykel falan tamamen bunun parçası olarak konuyor. Fakat şeye tabii yani Batı blokuna intisap etme kararının verilmesinden itibaren savaşın son demlerinde yani bunun artık biraz demode bir şey olduğu, yani 30'lar 40'lar paradigması olarak kaldığı ve artık olmayacağı, işlemeyeceği anlıyor. Yani yine çok pragmatik bir insan. Bunu çok net olarak anlıyor ve o anlamda iki tane çok temel şey vardır. Birincisi Anıtkabir şeysinin, yarışmasının kazanan projesinin tebdil edilmesi. Yani bir zigurattan bir Mezopotamya ziguratından bir Yunan tapınağına çevrilmesi.
Evet. Üst katın atılması.
Bu anlamda yani referanslar aslında çünkü bütün Mezopotamya kazılarını Alman arkeologlar yaparlar ve Nazi Almanya'sında Mezopotamya mimarisi çok ciddi bir şekilde bir tarihsel referans olarak kullanılır. Yani Almanya'daki 30'ların 40'ların mimarisindeki işte Ur ve Uruk kazılarının referansları Nazi Almanya'sının kendi mimari dilinin temel referansıdır. Ve bu anlamda kazanan Anıtkabir projesinin temel referansıdır. Buna karşılık Antik Yunan ise şeydir, yani tamamen Batı medeniyetinin ve demokratik kültürün temel referansıdır. Yani üst katı atınca mesela çok daha böyle bir şey, bir tür bir İyon tapınağına benzeyen bir şeye dönüşmüş oluyor. Yani bu birinci müdahale. İkinci müdahalede de bunun yani Anıtkabir'in İstanbul karşılığı olan Taksim Meydanı'ndaki o heykelin konmaması kararıdır. Heykel depoda tutulur. Ne zamana kadar? 12 Eylül'e kadar. 12 Eylül'de Evren çıkartır onun deposundan.
Nerede şu anda heykel?
Nerede? Peki. Düşünün bakalım bilen var mı?
Anıtkabir'de mi?
İstanbul'da.
Aa.
Maçka'da. Swiss Otel'in karşısında duruyor.
Kenan Evren çıkarttı onu oradan. Aslında bulunamıyor da, yani hakikaten kayboluyor heykel. Yani bir depoda falan kalıyor ama hangi depoda da olduğu bilinmiyor ama Evren yani biliyor, hikayesi var, böyle bir heykeli var İnönü falan filan diye o dönemde. Ve şey yapılıyor yani uğraşıyor, bulduruluyor falan filan ve çok kötü durumda. İşte restore ediliyor falan filan ve kaide ondan sonra yani 43'te imal ediliyor heykel. 40 yıl depoda kalıyor. 83'te Maçka'ya konuyor. Bu sene şimdi 40'ı çıktı. Şimdi 40 aslında önemli bir şey. Yani ilk 40'ı çıktı, ilk 40'ı depoda, ikinci 40'ı bir 12 Eylül projesi olarak Maçka'da geçirdi. Üçüncü 40 yılının ne olacağını tartışmamız gerekiyor. Aslında bu çok temel bir proje. Yani üçüncü 40 yılda ne yapmalıyız biz bu İnönü heykeline? Çünkü İnönü aslında önemli bir kişilik. Şimdi bir şey daha geleceğim. Yani şimdi burada aslında İnönü iki iş yapıyor. Yaptığı birinci iş şu. Kanlı bıçaklı olduğu Celal Bayar'la anlaşıyor. Ve aslında ortadan kaldırılmış ve silinmiş olan Atatürk'ü devletin sürekliliğinin sembolü olarak ortaya çıkartma. Yani aslında Kemalizm kuruyorlar. Yani bugün bildiğimiz aslında anlamda devlet ideolojisini bu iki adamın anlaşması kuruyor. Bu çok nettir. Yani 1950'de iktidar devredilirken tamam artık iki partili bir sistemimiz var. Tek parti rejiminden çıktık. Başka bir şey haline geldik. Ama bunun dağılmamasının bir sembolik şeysine ihtiyacı var. Bu da Atatürk olacak. Atatürk kültü. Yani Anıtkabir, Atatürk kültü. Kemalizm devlet ideolojisi haline getirilmesi aslında 1950'dir. Yani biz 1950'yi hep böyle dar Kemalist açı hep karşı devrim diye algılar. Bence 1950 bugün bizim Türkiye'nin, Kemalist Türkiye'nin kurulduğu gündür. Çok net. Yani bunu söylemek lazım. Yani Cumhuriyet 1950'de kuruldu. 23'te değil. Yani bildiğimiz biçimiyle, bildiğimiz ideolojik şeysi içerisinde Cumhuriyet. Yani o yüzden 50'ye kadar olan ben erken Cumhuriyet diyorum. Ama asıl Cumhuriyet 1950'de 1950 seçimleriyle Bayar ve İnönü'nün anlaşmasıyla kuruluyor.
Bir de şey de denir. Demokrat Parti İnönü'yü zayıflatmak için Atatürk üzerine vurguyu giderek arttırıp Atatürkçülük, işte para, heykel.
Ama o tamamen şey yani İnönü'nün zaten şeysidir. Yani CHP'nin misyonu seçim kazanmak değildir.
Bir adım geri çek.
Yani o yüzden İnönü'den sonraki ilk devlet adamı CHP çıkarttı Kılıçdaroğlu'dur. Kılıçdaroğlu'nun misyonu da seçim kazanmak değil. Şu anda yeniden bir rejim tasarımı var. Aslında tamamen onunla ilgili bir şey. Ona da geliriz isterseniz en sonunda. Şimdi burada İnönü çok önemli bir şey yapıyor. Heykelini kaldırıyor, Taksim'e kendisini getiriyor. Şahsını getiriyor. Fiziksel bedenini getiriyor. 1950 seçimlerinde kaybettiği seçimlerin şeysi, seçim mitingi. Ve orada şey işte yani hani mitingde kaç kişi toplanıyor önemli değil, sandıktan çıkmak önemlidir cümlesini bize ettiren şey de budur zaten. Yani müthiş bir şey kalabalık topluyor ama sandıktan çıkamıyor.
Yani insanlar gidiyorlar, dinliyorlar. Merak çünkü. Ve burada çok önemli bir şey. Yani Taksim'in siyasal meydan haline gelmesi bununladır. Yani aslında o heykelin önünde, yani düşünülen şey tasarıma bakarsan şuydu. Önde heykel, heykelin önünde, arkada heykel, heykelin önünde bir tribün. Tribünde devlet erkanı oturacak. Önünde de işte şey Taksim Meydanı böyle bir tür askeri geçit. Bando geçecek falan filan böyle şey. Hani onun mekan olarak tasarlanmış bir Cumhuriyet Meydanı. Onun yerine bir miting meydanı İnönü dönüştürüyor. Yani daha sonra işte bütün o 1 Mayıs'lar şeyler falan filan. Başka. Yani burada görüyorsun şimdi İnönü artık şey yapmıyor. Yani devlet protokolünde geri sıraya düşmüş vaziyette. Yine orada ama artık şeydi ama burada yani suratı biraz hafif asık ama önemli olan aslında Kemalizmin kurgulanmış olması ve bunun mekanının kurgulanmış olmasıdır. Ve bununla birlikte aslında bir tür bir siyasi yarışma şeysinin de gündeme gelmiş oluyor. Ve bunun mekanı olarak Taksim geliyor. O yüzden Taksim'deki hakimiyet meselesi çok önemli. Bu gelenek burada kuruluyor. Evet. Heykel bugün burada. Maçka'da duruyor. Şimdi 40 tabii çok mistik bir şey biliyorsun ya bizim, yani sadece bizim değil. Ortodoksların da, Ermenilerin de, Yahudilerin de, yani bütün yani Doğu Akdeniz kültüründe, Doğu Avrupa'da her yerde yani her şey 40'tır. Yani 40'lı size yani bütün buralı, bu kültürlerin folklorundan yani 1500 tane falan şey çıkarıp saymak mümkün.
Sonsuz.
Sonsuza kadar gidiyor. Fakat çok ilginç bir şekilde 40 Vatikan tarafından yasaklanıyor. Batı'da yok. Yani Batı'da 40 kültürü batıl inanç olarak tamamen yasaklanıyor. Batı'da 40 kültürü yani 40'lı ve 40'sız kültürler diye bir şey var çok net olarak. Şimdi hakikaten tam 40 yıl depoda kalıyor ve şu an bugün itibariyle yani Cumhuriyet'in 100. yılı itibariyle tam 40 yıldır da evren tarafından öngörüldüğü yerde duruyor. O yüzden yani 3. 40 yılı tartışmaya açalım. Yani şöyle bir şey var. Şimdi bu konu önemli geliyor bana. Mesela kolonyal dönemin işte bu Black Lives Matter hareketiyle birlikte hani ciddi miktarda işte eski dönemin şeylerine derler anıtlarına karşı bir saldırı başladı. İşte anıtları kaldırma, indirme, ortadan şey yapma falan filan gibi. Bir başka tavır daha mümkün. Mesela bunun iyi bir örneği ben şeyde gördüm. Bolzano'da, İtalya'da aslında Güney Tirol. Orası aslında halkı Almanca konuşan ama Birinci Dünya Savaşı sonundaki paylaşım şeysi sonucu İtalya'nın payına düşmüş bir ülke. Yani bir Alman azınlık var ve özellikle faşist dönemde çok ciddi bir şey bunlar. Hani üzerlerinden silindir gibi geçiliyor falan filan ve orada hakikaten böyle hani faşist İtalyan devletini simgeleyen de bir büyük bir anıt konmuş. Ama sonra işte Avrupa Birliği falan yeni dönem içerisinde tabii artık hani şey Avusturya, İtalya'nın artık hani savaşacak halleri de yok. Yani artık başka bir döneme geçtik. Şey yapılıyor yani anıtı ortadan kaldırmak tartışılıyor. Ama kaldırmayalım deniyor. Onun yerine yani yeniden yeniden bağlamlandıralım. Yani bu konduğu zaman neydi, ne anlam ifade ediyordu? Yani sen buraya gittiğin zaman bu niçin, kim tarafından, niye buraya kondu? Nasıl bir anlamı vardı, ne oldu, ne bitti? Şimdi bugün ne ifade ediyor? İnsanların bunu anlamasını sağlayacak bir takım çevre düzenlemeleri, belki de metinler vesaire falan yeniden kontekstüalize etme diye bir yaklaşım var. Belki bunlar hani İnönü heykelince düşünülebilir bunlar. Belki de kaldıralım ya depoya kaldıralım diyebiliriz. Bir tanesi diyebilir ki antik çağda şey yapılıyordu. Bu biliyorsunuz işte bu insan tanrıların modası geçip Hristiyanlık ortaya şey yapınca, yani bütün bu işte imparatorluk kültleri falan bittiğinde ne yapıyor? O kültlerin hala şeysi olan, mümini olan insanlar artık azınlıkta olduklarını ve bir daha artık asla iktidar olmayacaklarının bilinciyle korumak için bu heykelleri gömüyorlardı. Pek çok heykel gömüldü mesela. Bu da mesela bir yöntem. Yani Kemalizm mesela geldiği noktaya düşündüğümüzde belki İnönü heykelini de gömmek. Mesela bu da bir yeni farklı bir strateji olabilir. Bunları tartışacağımız mesela bir şey yapsak eğlenceli olabilir diye düşünüyorum. Yani bir 3. 40 yılı şeye
40 yıl depo, 40 yıl dışarıda, sonra 40 yıl depo. Böyle iki seri aldı.
işte yani 3. 40 yıl için bir şeyler düşünelim. Ama İnönü'yü şimdi tekrar şey yapalım. Bak hakikaten hani Salazar, Franco, Hitler, Mussolini ve Stalin'den farklı olarak gerçekten çok ilginç bir hayat hikayesi. Yani mesela asker olarak başlıyor hayatına. Mesela ikinci Meşrutiyet sırasında mesela yani Jön Türklerle aslında fikri olarak aynı şeyde fakat katılmıyor. Yani askerin işi diyor, siyasete karışmak değil diyor. İşte Anadolu Hareketi'ne mesela gitmiyor. En son katılıyor şey yaparak. İşte Lozan'da yine siyasi şeysiyle daha çok çıkıyor. İşte iktidar kaybediyor. 63'te yeniden başbakan oluyor. Ve ölene kadar da işte tabii senatör olarak kalıyor. Yani bir şekilde böyle bir aslında hani bütün bir 20. yüzyıl boyunca Türkiye'nin hani kaderini daha belirlemiş bir başka ikinci siyasetçi yok bu anlamda. Şey ve çok çok şapkalı. Yani daha çok Churchill'e benziyor o anlamda. Hani iktidar kaybediyor, düşüyor, tekrar geliyor, yeniden bir şey kurtarıyor falan filan böyle yani renkli bir sima ve hani üzerinden gerçekten çok daha ilginç bir Türkiye okuması yapılabilecek bir insan. İşte Dersim'deki şeysi konum yine aynı şekilde oradaki iktidar kaybetmesi. Yani orada yani Dersim'de kaybediyor, elde ikinci defa kaybediyor iktidarı. İki defa yeniden iktidara geliyor. Vesaire vesaire. Yani bütün bunlar çerçevesinde belki başka bir, yani bu kutlulaşmış Türkiye siyasetinin dışında yeni bir İnönü okumasına ihtiyacımız olabilir diyorum. Tekrar bu bir şey parantez de aslında. İnönü parantezi, yeniden ana şeye döneceğim.
Bundan sonra ne olur Taksim'de?
Şimdi Taksim'de biliyorsun bir şey yapıldı. Bir yarışma yapıldı bundan 2 sene önce. Fakat ne sonucu çok tatmin edici oldu. Ama tabii yarışmayı belediye açtı ve belediyenin de yani mülkü olan Gezi'yi Taksim ve çevresini içerecek şekilde açtı ve buna karşı hamle olarak da Gezi'nin mülkiyeti vakıflara geçirildi ve belediyenin o arazi üzerinde tasarruf yapma hakkı elinden alındı.
Yani şimdi hala bir şey var. Yani Türkiye'nin anayasal süreci daha tamamen tamamlanmadı ve yani bir iddia var diye düşünüyorum. Ama bunun ne olacağı şu anda yani çok kapalı kapılar ardında pişiyor. Fakat aslında yani cami ve bu AKM ile bir şekilde yani 2012 sonrası oluşan yeni devlet ittifakı diyelim bir şekilde aslında kendi dengesini bu meydanda görünür kıldı. Özünde bu oldu. Yani yeni Cumhuriyet'in bir şekilde görünürlüğünü denge tutan ve sağlayan bir şey aslında şu anda var. Yani belki hani büyük müdahaleler, yani AKM ve şeydi, camiydi. Bunlardan geçti. Yani şeyi de yani işte parkı da o şekilde tutan ve onu kalıcılaştıran bir müdahale aslında bir şekilde bir toplumsal barış projesi olarak şey yapar. Yani onu tekrar onun üzerine gidilmezse, oynanmazsa bir şey olur. Fakat yine de bitmiyor. Çünkü yani meydanın kendisinin çok ciddi bir düzenlemeye ihtiyacı var pek çok açıdan. Ayrıca bütün bir ayrıca İstanbul'un en önemli bir trafik kesişme noktası hub'ı. Yani yeraltı ile yerüstünü yeniden bağlayan bir şeye, bir total tasarıma yeni ihtiyacı var. Fakat bunun artık büyük jestleri içermeyen, yani var olan büyük jestleri artık veri kabul edip onlar üzerinden giden daha iyi düşünülmüş, belki ilk açılmış yarışmanın sonuçlarını şey yapan, göz önüne alan yeni bir yarışma ile şey yapılması, bağlanması doğru olur gibi geliyor. Tabii burada bir şey daha var. Ya Taksim'i görmedim ben şimdi cami bağlama istersen onu da söyleyeyim. Cami projesinin verdiği bir referans daha var. Şimdi camiyle hemen yanında Ayatria'da Rum Kilisesi ve hemen arkasında Ermeni Katolik Kilisesi var. Aslında yani Katolik, Ortodoks ve Sünni Müslüman mabetlerin 100 metre arayla kubbelerinin aynı hizada durduğu bir üçgenden söz ediyoruz. Muhtemelen yani şimdi bu geçen hafta işte açılan Mor Efrem Kilisesi var Yeşilköy'deki vesaire falan. Bir şekilde bir yeniden hani kalıcılık meselesi ise işte bu hani mekan politik üzerinden kalıcılaştırma meselesi ise şuna da oynayacak gibi gözüküyor. Yani sadece bir iddia, yani tabii Sünni alim ve bunun üzerinden Müslüman alimin liderliği şeysi bir tür işte Modi'nin Hindistan'daki ruhani liderliğine benzer bir şekilde bir pay edinme şeysi. Ama bunun üzerinden de bir tür hani dünya üzerindeki yani global politikada şey yapan bir uzlaştırma, dinler arası diyalog üzerinden bir yeni bir dünya düzeninin temel aktörü haline getirme kendi projesi. Bu anlamda onun da öyle projenin görünür kılınabileceği yer yine Taksim. Yani bu anlamda mesela işte o iki kilisenin mesela daha görünür hale getirilip mekan şeysinin parçası haline sokulabileceği bir takım şeyler bile şapkadan çıkabilir diye. Yani eğer öyle bir yöne olay giderse işte atıyorum hani kiliseyi gizleyen önüne ticari bir şey işte kızıl kayaları dikerek onlara giderek yükselterek hani kiliseyi gizleyen strateji yerine Mesela onu açan ve şey yapan, hani tam tersine başka bir şekilde görünür kılan ve bunun üzerinden bir dünya siyasetine müdahale anlamında bir yeni perspektifle bir yeni Taksim, bir başka Taksim daha, yeni bir katman, yeni bir okuma daha ilave etme gibi şeyler gündeme gelebilir. Şapkada bunlar da bir yerde olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle bu şey neydi? İspanya Başbakanı Aznar ile bir inisiyatif geliştirmişlerdi değil mi? Bir Doğu Batı ha?
Medeniyetler, medeniyetler.
Medeniyetlerin el sıkışması projesi. Yani o çerçeveyi yeniden şey yapma, gündeme getirme vesaire falan filan. Yani onlar da hazırda bekleyen yan şeyler, izlekler gibi düşünüyorum. Ve bunların iz düşümleri Taksim'de olacaktır. Çünkü Taksim buna şey veriyor. Buna imkan veren bir şey. Mevcut yapı programıyla. Bunlar da beklenebilir. Beklenecek bir şey muhakkak, yani ondan vazgeçilmeyecektir. Bir aşamada hani o bina eskidiğinde The Marmara'nın yıkılıp oranın yeniden bir oranın bir yani tarihsel bir şey, yani aynı gabareye getirilip meydanın böyle bir şekilde daha şey, yani Berlin Alexanderplatz'ı andıran gökdelenli yapısı içerisinden çıkartılıp yani 60'lar 70'leri hatırlatan son şey o kaldı geriye.
Seyir terası mı?
O yani Soğuk Savaş'tan geriye kalan son hatıra şey The Marmara. Yani The Marmara'yı kaldırıp orayı öbür binalarla aynı gabareye getirmek gibi bir takıntının olabileceğini düşünüyorum. Vesaire vesaire. Bunlar hani Taksim için düşünebilir olası gelecek senaryoları. Ama o yapıldığında zaten aslında İnönü'nün, Henri Prost'un Cumhuriyet Meydanı'na dönmüş oluyoruz aslında. Ben teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.